Hacı, Hacı topu attı. Hacı nefes tartıldı, şut ve gol. Ve gol olmadı.
Artık bir dahakine olur. Üzülme. Al bakalım.
Sağ ol abi.
Ama ama sen sol ayağınla ne güzel şut çekiyorsun öyle. Aferin sana.
Okuldaki beden hocası bana altın sol ayak diyor.
Vay. Ben de oynardım zamanında futbol. Tabii. Gençtik o zamanlar.
Takımda mıydın?
Yok yani. Mahalle arasında işte. Arkadaşlar arasında oynardım ama iyiydim. Bütün golleri ben atardım. Senin adın ne aslan parçası?
Uğur.
Annenin adı Asiye mi senin?
Evet.
Cemal, niye sustun? İstemiyor muydun yoksa?
Yok. Yok istiyordum istemesine de öyle ne bileyim bir anda gerçek olunca. Nasıl olacak? Ya biz daha kentimize şu kızcağıza bakamıyoruz. Sen bir tane daha gelecek diyorsun. Bir sürü borcumuz var.
Olsun Cemal, daha çok çalışırız. Bakarız başımızın çaresine.
Of. Ya Asiye, sen çalışıp başımızın çaresine bakmaktan yorulmadın mı? Ya şu halimize bak, biz kafamızı yerden kaldıramıyoruz. Sürekli çalışıp didiniyoruz aha. Hayat bu mu? İnsanca yaşamak böyle bir şey mi ya? Ha işte. Hayır abi de zaten plakanın kirasını arttırdı. Artık taksiden de elimize avucumuza bir şey kalmayacak. Enerjisi okula vereceğiz diyorsun. Kitabı, kalemi, bütün masrafları, e, bebeğin mamasıydı, beziydi derken ben bilmiyorum hangi birine yetişeceğim. Yani gerçekten bilmiyorum.
Sen istemiyorsun bu çocuğu.
Ya, uf, ya ben onu demek için çok geç kaldım Asiyem. Çok geç kaldım. Halime bak. yirmi üç yaşındayım. Ne bir lise diplomam ne adam akıllı bir mesleğim yok. Hayır ben neyime güvendim evlendim zaten. Bir de üstüne çocuk yaptım. Ben daha oradayım.
Ya ben, ben seni üzmek için demiyorum canımın içi. Vallahi seni üzmek için demiyorum ya, onun için demiyorum. E bak, ya ben onun için demiyorum. İşte böyle ne nasıl yeteceğiz bulamıyorum artık. Kendime kızıyorum ben, kendime. Ya ben senin bilmediğin bir şey demiyorum ki zaten. Ha? Bir şey diyeceğim. Uğur koyalım mı adını?
Bebeğin.
Hı. Uğur getirsin bize. İnsanca yaşamak için belki bir şansımız olur. Olmaz mı? Uğur koyalım mı adını?
Annem istemiyor ama ben büyüyünce futbolcu olacağım.
Annen, o niye istemiyormuş?
Bilmem, korkuyor herhalde maçta düşüp kolumu bacağımı kırarım diye.
Siz kaza geçirmişsiniz sen. Yaralandın mı? İyi misin? Bir şey oldu mu?
Ben ve annem iyiyiz ama ablamın kolu yaralandı. Şeyde hastanede babam ameliyata aldılar onu.
Çok mu seviyorsun babanı?
Evet, çok iyi biri o. Çok seviyorum onu.
Bu kaza İstanbul'a yakın bir yerde olmuş. Siz nereden geliyordunuz?
Evde.
Ya ev derken Rusya'dan mı? Orada yaşıyormuşsunuz galiba.
Biz evdeydik ama gerisini bilmiyorum. Anneme sor abi. Ama bak ne güzel yapıyorum. Harcansın mı bu yetenek? Benden büyük futbolcu olur değil mi abi?
Bu dönemde çok iyi olur.
Uğur! Ne yapıyorsun sen burada?
Top oynuyorum abla.
Bırak şimdi topu mopu. Yataktan kalkınca yüz mü yıkanır, top mu oynanır?
E ben yüzümü yıkadım zaten.
Uzatma Uğur, yürü gidiyoruz dedim.
Abla topumu alayım bari.
Bırak sonra alırsın, bir şey olmaz.
E, abiye görüşürüz demedim.
Deme zaten. Gerek yok.
Ne zaman dedin Helin'ciğim?
İki gün sonra.
Ha, güzelmiş.
Ahmetciğim, söyle bakalım. Doğum günün için ne istiyorsun benden?
İnternetten sana göstereceğim dedeciğim.
Ya sen internetten bakıp dedene sipariş mi vereceksin?
Ben kaçtım. Afiyet olsun.
Ya, nereye? Bir şey yemedin.
Anne okula geç kalıyorum. Bye.
Peki mesela bu tatlı şeyin üstüne bir tatlı şey daha yapmak istemez misiniz? Düşünmüyor musunuz ikinciyi?
Ben de bekliyordum bu tek çocuk muhabbeti ne zaman açılacak diye. Ne zaman tek çocuk muhabbeti açılsa karıcığım hemen sorar. İkinciyi düşünmüyor musunuz? Ya sana ne insanların aile planlamasından sana ne?
Hı, merak ediyorum. Düşünüyor musunuz?
Vallahi esasında ne yalan söyleyeyim düşünmüyor değiliz. Cemal çok seviyor çocuk. Ama bilmiyorum, kısmet.
Kutlamayı nerede yapacağız kızım? Ne düşündünüz?
Burada biz bize yaparız diye düşündük anneciğim. Biz Antalya'da kendi arkadaşlarıyla büyük bir parti vermiştik. Şimdi aile içinde küçük bir şey yaparız dedik.
Tamam, madem öyle karar verdiniz siz bilirsiniz. Ama ben torunuma yakışır şöyle kocaman bir pasta ısmarlarım. Haberiniz olsun.
Ay. İyi misin hayatım? Canı yandı mı?
Kızım ne bakıyorsun? Bir peçete getir, bir şey yap.
Yok tamam ben hallederim.
Ay hiç özür falan dilemedi. Tuhaf değil mi? Biraz yabani mi anne?
Dün gece de öyleydi ya. Kızına yardım etmemize izin vermedi.
Neyin peşindesin sen enişte? Ha? Anlatsana. Küçük beyin doğum günü için gelmediniz herhalde İstanbul'a.
Gelmelerini ben istedim Raci.
Ha.
Artık burada yaşayacaklar.
Hmm.
Anlamadım.
Antalya'da çok güzel bir iş başardın oğlum. O oteli biz ufak bir yatırım olsun diye aldık. Ama sen bir yıl içinde marka değerini beş kat arttırdın. Aynı başarıyı burada da göstermeni istiyorum artık senden.
Çok sağ olun baba ama biz Antalya'yı şimdilik terk etmeyi düşünmüyoruz. Değil mi?
Hiç itiraz istemiyorum Cemal. Bundan sonra bizimle beraber Demirhan Holding'de çalışacaksın.
Adam gelmek istemiyorum diyor baba. Zorlama istersen. Zorla mı sokacaksın şirkete? Hı?
Seni niye rahatsız etti bu durum Raci? Bir sıkıntın mı var?
Yo. Ne sıkıntım olacak Allah aşkına? Yani sistem mis gibi işliyor şirkette. Hiçbir sorun yok.
Öyle mi sence?
Evet.
Yoksa orada başıboş, gayet iyiyim. Kimse istediğim gibi at koşturmama karışmasın mı diyorsun?
Baba, haksızlık ediyorsun ve yanlış anlıyorsun. Ben dedim ki ben orada işleri idare edebiliyorum. Başka birisine gerek yok dedim.
Var efendim. Şirket yönetimini sana bıraktığımdan beri açılan davaların haddi hesabı yok. İhaleye giriyorsun, usulsüzlük yapıyorsun. Otellerden beş kuruş kar etmiyoruz. Borçların yüzünden alacaklılar şirket kapısına dayanmış. Şimdi karnın yanında söyleyemeyeceğim bazı nedenlerden dolayı itibarımız alt üst olmuş. Sen hala utanmadan şirketi iyi yönettiğini söylüyorsun. Bravo, bravo Raci.
Neden bahsediyorsunuz babacığım, anlamadım. Eğer o şirret kadından bahsediyorsanız magazin basınının tamamen uydurduğu bir yalan o.
Zahide.
Yalan haber. Ben kocama güveniyorum. Ben güveniyorum kocama. Bugüne kadar bir tane kadına bakmışlığı yok. Bakmaz da zaten.
Zahide densiz densiz konuşma rica ediyorum.
Konuyu babam açtı. Ben güveniyorum kocama.
Yok yok ben, ben anladım, ben anladım. Babamın bana artık itimadı kalmamış. Ben onu anlıyorum. Sağ ol babacığım. Teşekkür ederim. Evet enişte. Demirhan cehennemine hoş geldin. Yanmaya hazır mısın?
Niye aşkımı üzüyorsunuz sabah sabah? Sinirlerini bozuyorsunuz. İzninizle gidip bir ona bakacağım.
Herkesin içinde rencide etmene ne gerek vardı Harun? Hoş mu oldu şimdi böyle?
O da haddini bilsin o zaman. Saçma sapan çıkışlarda bulunmasın.
Bakmayın abimin öyle çıkıştığına. Cemal'i sever o. Beraber çalışırken iyi anlaşacaklarına eminim. Hem İstanbul'a taşınmak keyifli olabilir hayatım. Gezilecek bir sürü yer var, tanışacak yeni insanlar. Ben sevdim bu fikri vallahi.
Evet fark ettim. Sen bayağı istekliymişsin burada kalmaya. Neyse. Telefonumu ceketimi alayım çıkalım sonra. Müsaadenizle.
Hayırdır Helin? Nereye böyle ilk günden koştur koştur?
Ee, anneciğim bizim Antalya'dan bazı arkadaşlarımız uzun zamandır İstanbul'da yaşıyor da biz onlarla kahve içeriz diye sözleşmiştik.
E, nasılsa buradasınız artık kızım. Acele etmenize gerek yoktu.
Damat istemiyor Harun. Önce çocukların fikrini mi alsaydın acaba? Daha iyi olurdu.
Ben kararımı verdim Nedret. Çocuklarım ve torunlarım yanımda yaşayacaklar. Konu kapandı.
Görüyor musun bavulları bile açmamış daha. Sen yap diyor bana. Hayır kendin yapsan ne olur sanki? Eline mi yapışır? Yok. İlla Gülsüm.
Bu oda...
Helin Hanım'la Cemal Bey'in odası. Prensesimizin aşk yuvası yani. Ben şu kirlileri makineye atayım. Sen de temizleri ser olur mu gülüm?
Asiye, konuşmamız lazım.
Bırak. Bırak. Bırak.
Gel şuraya.
Bırak.
Tamam, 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 olur, dur, açacağım. Asiye, ben sizi konağın bahçesinde görünce şok oldum, ne yapacağımı bilemedim. Ondan sonra da konuşmak için bir türlü cesaret edemedim.
Ne konuşacaksın Cemal, söyle.
Nergis, merak ediyorum onu. Kaza geçirmişsiniz, kolu sarılıydı. Hani başka bir şey var mı, iyi mi?
Gerçekten mi soruyorsun bunu? Bunca sene aramadın, sormadın, şimdi Nergis mi soruyorsun gerçekten?
O benim hala kızım.
Değil. Senin kızın falan değil artık. Sakın ona da böyle şeyler söyleyip üzme kızımı, sakın.
Uğur. Uğur'u gördüm bahçede. Konuştuk. O adamı. Mahir babası biliyor. Öyle mi?
Evet öyle.
Neden? Neden unutturdun beni oğlumu?
Kıyamadım çünkü. Baban senin yüzünü bile görmek istemedi, bıraktı gitti diyemedim. Ondan.
Asiye, özür dilerim. Ben de böyle olmasını istemedim. Ama olmadı, yapamadım. Çok gençtim. Hele yıllar sonra sizinle böyle karşılaşmayı hiç istemezdim. Ama bak sen de kurmuşsun düzenini. Evlenmişsin. Sen de düzenin bozulsun istemezsin değil mi?
İstemem evet. Gideceğiz zaten biz. Düzenini bozmayız merak etme. Karşına çıkmayız bir daha.
Nereye gideceksiniz? Rusya'ya mı?
Kader diye bir şey var.
Cemal?
Böyle işle ilgili bir telefon geldi de şimdi burada konuşayım dedim.
Ha, ne oldu? Kötü bir haber mi aldın? İyi görünmüyorsun.
Helin biz ne zaman gideceğiz buradan?
<laughs> Anlamadım hayatım. Telefonla ilgili falan mı? Ne oldu?
Ya ne telefonu Helin? Aşağıda babanın söylediklerini duymadın mı? Ben burada kalmak istemiyorum. Bir an evvel gitmek istiyorum. Hatta bugün, hemen şimdi.
Cemal ne hemen şimdi gitmesi? Babam sana şirkette iş teklif ediyor. Bir düşün.
O yüzden zaten Helin. O yüzden. Babam bana iş falan teklif etmiyor. Baban her zamanki emrivakilerinden birini yapıyor. Ya hayır, ben gerçekten anlamıyorum. Ben seninle mi evliyim yoksa babanla mı? Yani bizim nerede yaşayacağımıza, benim nerede çalışacağıma niye baban karar veriyor?
Sahip olduğumuz her şeyi babama borçluyuz Cemal. Bu yeterli bir sebep değil mi?
Doğru. Doğru Helin. İşe yaramaz adamın tekiyim zaten. Eğer senin sevgili baban olmasa ben sana bu konforu da yaşatamazdım. Değil mi? Ya ben merak ediyorum. Sen bunu sürekli benim başıma kalkmaktan ne zaman vazgeçeceksin?
Cemal ben öyle söylemek istemedim. Gereksiz bir çıkış yapıyorsun şu anda. Hem yani İstanbul'a taşınmanın, burada yaşamanın nesi o kadar kötü olabilir ki? Ayrıca ben zamanında sırf sen istiyorsun diye Antalya'ya taşınmadım mı? Ha? Şimdi bir tanecik karının istediğini yapmak bu kadar zor mu geliyor ya?
Evet, zor geliyor. Helin, ben burada yaşamayacağım. Babanla da çalışmayacağım. İster gidip sen söyle, istersen ben söyleyeyim. Karar senin.
Tamam, Ahmet'in doğum gününü burada kutlayalım. Annem çok heveslendi. O zamana kadar tatsızlık çıkmasın, sonra babamla konuşurum. Olur mu?
Olur.
İyi, ben bahçede bekliyorum.